Maşallah, Allah kabul etsin.
Organizasyonu gerçekleştirmek üzere de Harun Bey beni görevlendirdi. Nasip Arife günü Somali'ye gidiyoruz. 5 gün orada olacağız.
Maşallah.
Allah'tan bir mani gelmezse.
Allah hayrınızı kabul etsin.
İnşallah sizin de bu yıl yine kurbanınızı almak için.
Ellerinize sağlık. Tabii her sene olduğu gibi inşallah bu sene de selamete veriyoruz.
Evet. İnşallah.
Kaç tane olacak onu birazcık hesap ettim de. Yani hanıma ve kızlara birer tane olursa, bize iki olursa beş. Bir de rahmetli Erbakan Hoca'yla Nermin Anne'ye de olursa. Şuraya isim ve imza mı olacak?
Şuraya isim, soy isim, altına da imza efendim.
Allah hayırlı mübarek etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kalem yazmadığına göre bunda da bir hayır var.
Ben size şu... Evet efendim.
Başı zor olunca sonun kolay olmuş. Allah hayırlı yapsın, Allah kabul etsin inşallah.
Amin inşallah. Efendim Afrika'da kesilecek olan vacip kurbanlarınızı almaya, kesmeye ve dağıtmaya bizlere vekil tayin ediyor musunuz?
Hayırlı olsun inşallah. Evet. Evet, vekil tayin ediyorum.
Biz de aldık, kabul ettik. Allah kabul etsin efendim.
Amin.
Rabbim bereketlendirsin inşallah.
Amin.
Allah razı olsun.
İnşallah. Amin cümlemizden de Selamet Derneği'ne de Allah başarılar, muvaffakiyetler versin, kolaylıklar versin.
Teşekkür ederiz efendim. Amin inşallah. Allah razı olsun.
Başkanımıza Harun Yavuz Bey'e de selamlarımızı iletin inşallah.
Aleykümselam başüstüne efendim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Selamet Uluslararası İnsani Yardım Derneği 0212 621 60 60 selamet.org.tr.